Değerli tüketiciler, bu hafta noter satışlarında nelere dikkat etmemiz gerekiyor onu anlatacağım. Gayrimenkul satışında yeni dönem başladı. Sadece tapu dairelerinde yapılan alım satım bundan sonra noterden de yapılabilecek. Bu durumdan yararlanmak isteyen dolandırıcılara ve aracılara karşı uyanık olmamız gerekiyor. Peki süreçte nelere dikkat etmek gerekir? Nasıl, nereye başvuracağız? İşlemin maliyeti ne olacak? Kim ödeyecek? Noterlerin sorumluluğu var mı? Banka kredili satış ve ödemelerinde nelere dikkat etmeliyiz? Tapu güvenilirliği nedir? Onları anlatacağım. Noterden alım satım dönemiyle tüketiciler işlemlerini daha hızlı yapabilecek. Tapu dairelerinde işlemler sadece hafta içinde yapılırken nöbetçi noter uygulaması sayesinde hafta sonunda da taşınmaz alım satımı yapılabilecek. Nasıl, nereye başvuracaksınız? Satış işlemini noterden isteyenler Türkiye Noterler Birliği'nin e-randevusuna başvurabilir. E-Devlet kapısını kullanarak başvuru yapılabilir. Ayrıca işlemin yapılacağı noterlikte başvuru aşamasında seçilecek, bilgiler gönderildikten sonra tarafların kaydettikleri telefon numaralarına kısa mesaj bildirilecektir. İşlemin maliyeti var mı? Varsa kim ödemeli? Tapu dairesinde yapılan işlemlerde satış bedelinin yüzde dördü kadar tapu harcı ödenirken noterden buna ek bir ücret daha alınacaktır. Taşınmazın değerine göre beş yüz liradan az ve dört bin liradan fazla olmayacak. Ayrıca noter satış tercihi yapılırken baştan harcamaların kim tarafından karşılanacağı konuşulmalı ve sözleşmeye o yazılmalıdır. Noterlerin tüketicilere karşı sorumluluğu var mı? Evet. Ayrıca yeni sistemin noterlere yüklediği sorumluluğun etkileri de muhakkak olacaktır. Çünkü taşınmaz satış sözleşmesinin düzenlenmesinden dolayı oluşan zararlardan noterler de sorumlu olacak. Bu zararın devlet tarafından ödenmesi halinde devlet sözleşmeyi düzenleyen notere rücu edebilecektir. Bu durum nedeniyle işlem yapmaktan kaçınmaları yaşayabiliriz. Noter bu tür hizmetlerden dolayı doğabilecek zararlardan dolayı altı bin beş yüz iki Tüketici Yasası ayıplı hizmet ve sözleşmelerde haksız şartlardan sorumlu tutulabilir.
Banka kredili satış ve ödemelere dikkat. Banka kredili bir gayrimenkul satıyorsunuz. Mutlaka dikkat etmeniz gereken birkaç husus var. Öncelikle ciddi bir sözleşme yapmalısınız. Asla satış bedelini yüksek veya düşük göstermeyin. Herhangi bir anlaşmazlıkta alıcı olarak da satıcı olarak da problemler yaşayabilirsiniz. Özellikle alıcı ve satıcı arasında anlaşmazlıkta sizin aleyhinize de dönebilir. Satıcı olarak da alıcı olarak da aldığınızdan fazlasını vermek istemiyorsanız bedelini olduğu gibi yazdırmanız şart. Bir ikinci husus ve çokça şikayet aldığımız ve mahkemelere düşen bir durumdan bahsetmek istiyorum. Kredi ile evinizi satmak istiyorsunuz. Mutlaka sözleşme yapın. Kaça sattığınız, aldığınız, peşinat ve çekilecek kredi miktarı bu sözleşmede yer alması gerekir. Yoksa bankaya gittiğinizde elinize verilen peşinat ve çok düşük bir kredi limitiyle karşılaşır, evinizden olabilirsiniz. Muhakkak kredi limitini bankadan öğrenin. Ev satarken parayı nasıl almalısınız? Tapu takas sistemine e-devlet üzerinden giriş yapılarak tapu dairesinden e-ödeme numarası alınır. Satıcı taraf e-ödeme numarası sayesinde bilgileri sisteme girer ve alıcı tarafa kod gönderir. E-ödeme makbuz numarasıyla alıcı kodu sisteme girer ve Takasbank hesabına taşınmazın bedelini yatırır. Uygulamayla gayrimenkul alım satımı sırasında karşılıklı güven sorunu, hırsızlık, sahte para gibi sıkıntıların aşılması da amaçlanmaktadır.